Merhaba herkese. Cebirsel ifadeler ve özdeşliklerle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek soruları çözmeye devam ediyoruz. Cebirsel ifadelerle ilgili Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorulardan iki videomuzu çekmiştik. Bu üçüncü ve son videomuz olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi yirmi dördüncü soruya bakıyoruz. Birinci görselde yapılmakta olan bir te- telekonferans görüşmesi sırasında ekranın aralarında boşluk olmayan dikdörtgen biçimde on iki eş bölgeye ayrıldığı ancak bu bölgelerin ikisinde bulunması gereken kişilerle bağlantı kurulamadığı görülmektedir. Evet, birinci görseli görüyoruz. İkinci görselde yapılmakta olan başka bir telefon telefon pardon başka bir telefon konferansı görüşmesi sırasında aynı ekranın aralarında boşluklar olan dikdörtgen biçimde dört eş bölgeye ayrıldığı ancak bu bölgelerin birinde bulunması gereken kişiyi iki kişiyle bağlantı kurulamadığı görülmektedir. Buna göre birinci görselde bağlantı kurulamayan kişiler için ayrılan bölgelerin alanları toplamı, ikinci görselde de bağlantı kurulamayan kişi için ayrılan bölgenin alanı arasındaki farkı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerin hangisine özdeştir diyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz arkadaşlar birinci görselimize. Ee, görsel on iki eş parça ayrılmış. Hemen e, kısa kenar üç y artı altı, üç x artı altı olduğundan üçe bölersek kısa kenarın her birinin x artı iki olduğunu görürüz. Uzun kenar dört y artı on iki dört eş parça bölünecek. O zaman her bir kenarda arkadaşlar y artı üç edecektir. Yani e, bağlantı kurulamayan kişiler için e, bir kişi için ayrılan alan arkadaşlar e, x artı iki çarpı y artı üç olacaktır. Bakın arkadaşlar burada iki kişiyle bağlantı kurulamadığı için ayrılan alan bunun iki katı olacaktır. Yani birinci ekranda e, bağlantı kurulamayan için e, ayrılan alanı bulduk. Şimdi gelelim ikinci alanı, ikinci e, ekran için bulalım. Bakıyoruz e, aynı ekranlar kullanıldığı için kısa kenar üç x artı altı. Bakın eğer x artı iki santim boşluk varsa iki x artı dört santimlik boşluk olacak, iki x artı dört santimlik kenarlık olacaktır. Bunu da eğer iki eş parça böldüğü için arkadaşlar her bir iki x artı dördü ikiye böldüğümüzde x artı iki bulacağız. Şimdi aynı şeyi uzun kenar için de yapalım. Uzun kenarımız normalde dört y artı on iki idi. ikiye artı ikiyi kullandığımızda iki y artı on iki iki eş parça ayıracağı için arkadaşlar ne olacaktır arkadaşlar? Y artı altı kısımlık olacaktır. Şimdi bunun da alanını nasıl buluruz arkadaşlar? X artı iki çarpı y artı altı şeklinde bulabiliriz. Şimdi bize ne diyor? Alanlar arasındaki farkı söylüyor. Bakın biz ikinciyi de bulduk. Ne yapacağız? Birinci alandan ikinci alanı çıkartacağız. Hemen burada yapalım arkadaşlar. iki çarpı x artı iki çarpı y artı üçten x artı iki çarpı y artı altıyı çıkartacağız. Evet, şimdi bakıyoruz arkadaşlar, çıkartma yapacağız ama ortak çarpan parantezine alabiliriz. Çünkü ikisinde de x artı iki var. Hemen x artı iki parantezine şurada alırsam arkadaşlar görmeniz için x artı iki parantezine alınca şöyle bir ifade oluşuyor arkadaşlar. iki çarpı y artı üç eksi y artı altı oluyor arkadaşlar. Bakın bu eksiyi ve şu ikiyi önce içeri dağıtmam lazım. Yani ne oluyor arkadaşlar? Bakın iki y artı altı eksi y eksi altı oluyor arkadaşlar. Bakın altılar birbirini götürdü. iki y'den de y'yi çıkarttım y. Yani bir de başta x artı iki vardı. Cevabımız x artı iki çarpı y olacaktır. Bu da bakıyoruz arkadaşlar Adana'nın A'sında mevcut. yirmi beşinci soruya bakıyoruz. Burada bize kare prizmanın tanımını yapmış. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerinde dokuz tane eş e, kare prizma şeklinde led lamba monte edilmiştir. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzlerinin bir kenar uzunluğu x santim, led lambaların kare şeklindeki yüzey, yüzeylerinin bir kenar uzunluğu ise y santimdir. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinde led lambaların dışında kalan bölgelerin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bunun x ve bunun da y olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ee, dışarıda kalan alanı bulmak için ne yaparız arkadaşlar? Büyük karenin alanından şu led alanların bir tanesini alan, bakın y çarpı y'den y kare dokuz tane kullanıldığı için eksi dokuz y kare kullanılacaktır. Bize bunun özdeşini soruyor arkadaşlar. Hemen baktığımızda iki terim var ve arada çıkartma varsa hemen, hemen aklımıza iki kare farkı geliyordu. Ne yapıyorduk? Kare kökünü alıyorduk x. Kare kökünü alıyorduk üç y. Sonra bu x, x ile üç y'yi topluyorduk, çıkarıyorduk ve çarpıyorduk. Bakıyoruz bu da arkadaşlar Bursa'nın B'sinde mevcut. yirmi altıncı soruya bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıda dikdörtgen biçimde bir tabela görseli verilmiştir. Buna göre tabelada alüminyum çerçevenin içinde kalan afişin kapladığı dikdörtgen biçimdeki bölümün alanı desimetre kare cinsinde aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi incelediğimizde arkadaşlar uzun kenarın üç x ama bakın sağdan ve soldan üçer desimetre e, kapladığın, yer kapladığını görüyoruz. O zaman aslında bizdeki şu afişin uzun kenarı bakın ne oluyor? üç x eksi altı desimetre oluyor. Aynı şekilde kısa kenara bakıyoruz. Bakıyoruz yerden yüksek normalde üç x. Bir de arada bir boşluk var. Aslında kısa kenarın iki x olduğunu görüyoruz ama alüminyum levhalardan da üç ve bir santimlik boşluklar var. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? iki, iki x eksi dört desimetrelik bir kısa kenarımız mevcut. Bize bunun alanını istiyor arkadaşlar. Ne yapacağız alanını? Bu ikisinin çarpımıyla bulacağız. Yani üç x eksi altı ile iki x eksi dördü çarpacağız. Çarparken arkadaşlar dağılma özelliğini kullanacağız. Ne eder? altı x kare ee, eksi on iki x eksi on iki x artı yirmi dört edecektir. Bakın benzer terimlerimiz var. Eksi yirmi dört x. Şimdi düzenlediğimizde arkadaşlar altı x kare eksi yirmi dört x artı yirmi dört olduğunu görüyoruz. Bakın bu ifadenin hepsinde, bakın terimlerin hepsinde altı çarpan ortak, o zaman altı parantezden alabiliriz. altı parantezden aldığımızda x kare eksi dört x artı dört olduğunu göreceğiz. Bu da arkadaşlar cevabımızın bu e, Adana olduğunu gösterecektir.
Ee, yirmi yedinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c görselinin e, pardon ax kare artı bx artı c cebirsel ifadesinin katsayılar toplamının a artı b artı c ve sabit terimin c olduğunu veriyor. Zaten biz bunu konu anlatırken belirtiyoruz arkadaşlar. Aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönünde dönen iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekte beş eşit parçadan oluşan e, çark bir, e, bir tam turunu on saniyede, altı eşit e, bölmeden oluşan çark ise bir tam turunu on iki saniyede tamamlamaktadır. <clears throat> beş aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadır. Çarklar durduğunda üçgen biçimdeki ibrelerin uçlarını gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımları sonucu ekranda görünmektedir. Çarklar yukarıdaki konumdayken butona basılıyor ve on dört saniye sonra aynı anda durduklarında ekranda yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadelerin katsayılar toplamı ile sabit terimin çarpımının sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi birinci turun, birinci çarkın on saniyede tamamlandığını söylüyor. Bakın on dört saniye sonra bakın on saniyede bu tam tur döner. on dört saniye sonra bu mor arkadaşlar iki birim ötelenecek. O zaman e, bu mor yerine gelecek olan ifade aslında ne olacaktır arkadaşlar? X eksi dört, yani on dört saniye sonra üçgen x eksi dördü görecektir, gösterecektir. Şimdi ikinci çarka bakıyoruz. Bu on iki saniyede tamamlıyormuş arkadaşlar. on iki saniyede tamamladığında arkadaşlar ve o dönme yönü de bu şekilde ne olacaktır arkadaşlar? Bir tam tur dönecektir. Geriye iki saniye kalacaktır. iki saniye döndüğünde arkadaşlar bakın x eksi üç üçgenin gösterdiği bölgede olacaktır. Ne olacaktır o zaman? Şu ortadaki ifade x eksi dört ile x eksi üçün çarpımına eşit olacaktır. Bakın dağılma özelliğiyle bunu kullandığımızda x kare eksi yedi x artı on iki olduğunu görürüz. Bize ne diyordu? Bu ifadenin katsayılar toplamı. Hemen x karenin katsayısı arkadaşlar bir. Eksi yedi x'in katsayısı eksi yedi ve on ikinin katsayısı da on iki. Bunları topladığımızda arkadaşlar bakın bir ile eksi yediyi topladık. Eksi altı, on iki ile topladığımızda altı. Bu ifadenin sabit terimi de on iki olduğundan bize bu ikisinin çarpımını istiyordu. altı ile on iki çarptığımızda yetmiş iki olduğunu göreceğizdir. Bu yüzden cevabımız Adana'nın A'sıdır arkadaşlar. Evet, yirmi sekizinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Ali kardeşinin doğum günü için aşağıdaki süslemeleri hazırlamış ve odasının duvarına asmıştır. Evet, bakıyoruz arkadaşlar süslemede doğum günün kutlu olsun Burak yazıyor. Beşer kareden oluşan bu süslemenin her birinde en üstteki karelerin alanı dört x kare artı on x artı dokuz santimetre kare olup yukarıdan aşağıya doğru karelerin kenar uzunlukları birer santim azalmaktadır.
Bakın sorunun önemli yerinde her biri kare şeklinde olduğunu belirtiyor. Ve yukarıdan aşağı doğru arkadaşlar her birinin bir kenarı birer santim kısaldığını soru bize veriliyor. Buna göre bu süslemelerde kullanılan en küçük karelerden birinin alanını santimetre kare cinsinden aşağıdaki cebirsel ifadeden hangisiyle özdeştir diyor arkadaşlar. Ne yapacağız? En büyük karenin alanını vermiş. Bu alan verildiğinde arkadaşlar bakın bu bir kuraldır. Ee, kenarı bulabiliyoruz. Peki e, karenin alanı aslında A artı eksi B'nin karesi şeklinde. Yani aslında bir tam kare ifade olduğunda arkadaşlar tam kare ifadelerin açılımını çarpanlara ayırdığımızda ne diyorduk? Ne diyorduk? Birinci terimin karesi diyorduk. dört x'in karesi e, diyebilmemiz için birinci terim arkadaşlar iki x. Sonra arada birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı artı ikinci terimin karesi diyorduk. İkinci terim dokuz olduğundan aslında ikinci terim üç. Sağlamasını yapalım. iki x ile üçü çarptık. altı x, iki ile çarptığımızda bakın on iki x'i bulduk. O zaman karenin bir kenarı aslında arkadaşlar iki x artı üçtür. Çünkü bu iki x artı üçün karesine eşit. Hemen yazıyoruz arkadaşlar. Bakın bir kenarı iki x artı üç olan büyük bir kare var. Birer santim azaldığını söylüyor. O zaman ne olacaktır? iki x artı iki, iki x artı bir, iki x eksi bir, pardon, pardon iki x ve iki x eksi bir olacak. Bize en küçük karelerden birinin alanını istiyordu arkadaşlar. Yani bunu soruyor arkadaşlar. Bize soru iki x eksi birin karesi neye eşittir? Bakın terimler farkının karesi. Bunu açtığımızda ne diyorduk? Birinci terimin karesi dört x kare eksi olduğu için eksi. dört x ile iki x ile biri çarptık. iki x iki katı dört x ve ikinci terimin karesi diyorduk. Bakıyoruz arkadaşlar, bu da Bursa'nın B'sinde mevcut. Ve son sorumuzu çözeceğiz arkadaşlar. Aşağıda dikdörtgenler prizması iç biçimdeki üç parçadan oluşan bir kabinin açık ve kapalı durumdaki görünümleri verilmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar, kısa kenarı iki x, uzun kenarı üç x ve kalınlıkları da birer desimetre. Bu iki kabinin, bu kabinin iki küçük parçası birbirine paralel ve büyük parçası ise küçük parçalar dik konumda olacak şekilde açılmaktadır. Açık halde bulunan dört adet kabin yan yana ve aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi dizilerek iki duvarın arasını tam olarak kaplamıştır. Buna göre kabinlerin yerleştirildiği iki duvar arasında kalan dikdörtgen biçimdeki karşı duvarın desimetre kare cinsinden yüzey alanı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Yani şu bize şu duvarın bize alanını veriliyor. Bu duvarın alanını bulmak için arkadaşlar kısa kenarla uzun kenarını bulmam lazım. Onu da e, kabinler sayesinde bulabilirim. Şimdi peki nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın kabinlerin yerden yüksekliği üç x'ti arkadaşlar. Bakın şurası üç x'ti. O zaman uzun kenarı, bakın pardon duvarın kısa kenarı üç x artı on iki olacaktır. Neden? Burada da on iki birimlik bir boşluk var çünkü. Şimdi gelelim arkadaşlar duvarın uzun kenarını bulmaya. Bakın her bir kabinin kalınlığının bir olduğunu bize zaten yukarıdaki görselde verilmiştir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Artı sekizlik bir şey var. Bir de kısa kenarı iki x'ti.
iki x, dört x, altı x, sekiz x topladığımızda arkadaşlar sekiz x artı sekiz olacak. Yani şu duvarın arkadaşlar kısa kenarı üç x artı on iki, uzun kenarı sekiz x artı sekiz olan bir duvarımız var. Bize bunun alanını istiyor arkadaşlar. Biliyoruz ki alanı kısa kenar, uzun kenarı çarpımını, çarpımıyla bulabiliyoruz. Yani üç x artı on iki ile sekiz x artı sekizi çarpacağız. Çarparken de çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanacağız. Hemen çarpıyoruz. üç x ile sekizi çarptım. yirmi dört x kare. üç x ile sekizi çarptım. yirmi dört x. Bakın on iki ile sekiz x'i çarptım. doksan altı x. Ve iki ile de sekizi çarptım. on iki ile de sekizi çarptım. doksan altı edecektir. Bakın benzer terimlerimiz var. Bunlar toplama biliyordu. Ne eder? yüz yirmi x eder. Şimdi baktığımızda yirmi dört x kare artı yüz yirmi x artı doksan altı olduğunu görüyoruz. Şimdi bu terimler arasında arkadaşlar yirmi dört ortak çarpan olduğu için yirmi dört parantezini alıyorum. O da ne edecektir? X kare artı beş x artı dört edecektir. Yani yirmi dört çarpı x kare artı beş x artı beş x artı dört. Bu da bakıyorum arkadaşlar Adana'nın A'sında mevcut. Arkadaşlar e, cebirsel ifadeler ve özdeşliklerle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı yirmi dokuz sorunun çözümünü yaptık. Umarım size faydalı olabiliyoruzdur. Kolay gelsin, başarılar diliyorum sizlere.